Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın selamı, rahmeti, şirksiz bir iman ile iman eden, tevhid bilincini kuşanmış, kıyamet gününün korkusundan emin kılınacak mümin kulların üzerine olsun. Değerli kardeşlerim, bir önceki çalışmamızda Necm suresine başlamıştık. Necm suresinin bir ila yirmi altıncı ayetler arasını okuyup anlamaya çalışmıştık. Bugünkü çalışmamızda kaldığımız yerden devam edeceğiz nasip olursa. yirmi altı, yirmi yedi ile altmış ikinci ayetler arasını çalışacağız, okuyacağız ve bu şekilde sureyi bugün itibariyle tamamlayalım istiyorum. Necm suresini Türkçe karşılığı itibariyle geçen söyle, dersimizde söylemiştik. Necm, yıldız, yıldızlar topluluğu anlamındaydı. Suremiz ana konusu itibariyle Kur'an'ın bir vahiy eseri olduğunu, Allah'tan gönderildiğini anlatırken, o ayetleri bize haber verirken aynı zamanda insanların bu dünyada yaptıklarının karşılığını mutlaka ahirette göreceklerini bize haber veriyordu, haber verecekti. En son okumuş olduğumuz yirmi altıncı ayette ne demişti Rabbimiz? Göklerde nice melekler vardır ki onların şefaatleri ancak Allah'ın izniyle dilediği ve hoşnut olduğu kimselere yarar sağlar. Bunun açıklamasını yaparken de işte <clears throat> dönemin müşriklerinin Allah'ın kızları diye nispet ettikleri meleklere, daha doğrusu kendi elleriyle yaptıkları bu tarz sahte Rablara, sahte ilahlara Allah'a yaklaştırsın diye, Allah'ın azabından kendilerini korusun diye taptıklarını, tapındıklarını, böyle bir sapkın inanışları olduklarını söylemiştik. İşte Rabbimiz de onların bu iddialarını reddetmek için işte bu yirmi altıncı ayette yazılı olan bilgileri bizimle paylaşmıştı. Göklerde nice melekler vardır ki onların şefaatleri ancak Allah'ın izniyle olur. Yani inanılan meleklerin bile, yani kendileri tarafından e, Rab olarak kabul edilen meleklerin dışında gerçekten Allah'ın meleklerine, e, Allah'ın meleklerinin kendilerini azaptan kurtaracağına dair bir inanış da vardı. İşte Rabbimiz o inanışı reddetmek için tüm yetkilerin sadece kendisi elinde olduğunu, şefaatin ve yardımın da kendisi elinde olduğunu bize anlatmıştı. yirmi yedinci ayetten devam edecek olursak, şüphesiz ahirete iman etmeyenler meleklere dişi isimler veriyorlar. Ee, bir önceki ayette okumuştuk biz.
E, o dönemin müşrikleri e, o meleklere, yani kendi elleriyle yaptıkları ve Allah'ın kızlarıdır diye bu melekler, bu, bunlar Allah'ın kızlarıdır diye e, isnat ettikleri o sahte Rablara, putlara aynı zamanda dişil isimler veriyordur. Lat, Uzat ve Menat. Bunu daha önce öğrenmiştik. Halbuki onların bu hususta hiçbir bilgileri yoktur. Onlar sadece zanna uyuyorlar. Şüphesiz zan hakikat namına hiçbir şey ifade etmez. Yani Rabbimiz burada o inkarcıların melekler Allah'ın kızlarıdır şeklindeki o sapkın inanışlarına, e, sapkın inanışlarının yanlış olduğunu söyleyerek onların bu inanışlarının hiçbir bilgiye, hiçbir delile dayanmadığını, hiçbir gerçekliğinin olmadığını, sadece kendi heva ve heveslerinden, kendi zanlarından uydura geldikleri bir düşünce, bir sistem olduğunu Rabbimiz onlara söylüyor. Ve onlar bu yanlış inanışlarından dolayı o meleklere tapınıyorlar, o meleklere ibadet ediyorlar. yirmi dokuz. Öyleyse bizim zikrimizden, yani Kur'an'dan yüz çeviren ve dünya hayatından başka hiçbir şey istemeyen kimselerden yüz çevir. Yüz çevirin. Kur'an'ın anlatım uslubu itibariyle mesajların bir kısmı özellikle peygamberimize, genelde bizlere, bütün müminlere olan bir hitaptır. Ve burada da dünya hayatından başka bir şey istemeyen kimselerden yüz çevir. Yani yüz çevirin. Yani bütün amaç ve gayesi, varoluş sebebi dünyalık haz elde etmek için, dünyalık menfaat etmek için, dünyalık menfaat etmek olan insanlardan kim kimseye yarar gelmez. O kadar tebliğine, peygamberimize, dönemin müşriğine tebliğ ediyordu bu tarz insanlara. O kadar bu dini anlatmana ve anlatmanıza rağmen eğer hala size kulak vermiyorlarsa vaktinizi kaybetmeyin. Onlardan size bir hayır gelmez şeklinde özelde peygamberimize genelde bu dini, bu kitabı kendince insanlara anlatmaya, aktarmaya çalışan insanlara yönelik bir hitap olarak alabiliriz bu şeyi. Öyleyse bizim zikrimizden, Kur'an'dan yüz çeviren ve dünya hayatından başka bir şey istemeyen kimselerden sen de yüz çevir. Sizler de yüz çevirin. Takılıp kalmayın diyor Rabbimiz. İşte onların ilimden ulaşabildikleri nokta, şüphesiz senin Rabbin yolundan sapanı daha iyi bilir. O doğru yola ereni daha iyi bilir. Şüphesiz Rabbimiz kimin doğru yolda olduğunu daha iyi bilmektedir. Göklerdeki her şey, yerlerdeki her şey Allah'ındır. Bu kötülük edenleri yaptıklarıyla cezalandırması, iyi ve yararlı işleri en güzel şekilde yapanları da daha güzeliyle mükafatlandırması içindir.
Yani kimin doğru yolda, kimin yanlış yolda olduğunu ancak Allah bilir. Çünkü her şeyi bilen kadir mutlak tek Rabbimizdir. Dolayısıyla senin, Peygamberimiz yine ve sizlerin, yani bizlerin insanları İslam'a davet, insanları İslam'a tebliğ çalışmalarında özellikle Peygamberimizin ve genelde bizlerin bu tarz davet çalışmalarımızda bu çağrıya kulak vermeyenlerin, bu çağrıya kulak vermeyenler sonucuna kendileri katlanacaktır. Kendileri bileceği iştir başlarına gelecek olan. Peygamberin ve bizlerin yapacağı, yapması gereken apaçık tebliğdir. Gayrısını buna kulak asmayanlar bilir şeklindeki Rabbimiz bu hitabıyla her şeyi söylüyor. Daha güzel mükafatlandırması için böyledir. İyi ve yararlı işlerin en güzel şekilde yapanları daha da güzeliyle mükafatlandırması için böyledir. Rabbimiz otuz ikinci ayeti hemen buradan bağlıyor. Onlar, yani iyi ve güzel işler yapanlar, ufak tefek kusurları dışında büyük günahlardan ve çirkin işlerden uzak duran kimselerdir. Müminler. Şüphesiz Rabbin bağışlaması çok geniş olandır. Sizi topraktan yarattığında da ve analarınızın karnında ceninler iken de en iyi bilendir. Bunun için kendinizi temize çıkarmayın. Çünkü o Allah'a karşı gelmekten sakınanları en iyi bilendir. Ayetimiz ufak ve büyük günahlardan bahsediyor. İlkinde onlar ufak ve tefek kusurlar dışında büyük günahlardan ve çirkin işlerden uzak duran kimselerdir. Yani günahın büyüğü ve küçüğü varmış demek ki. Biz bu ayetten bunu öğrenebiliyoruz. Kur'an'da net bir şekilde yasaklanan günahları biz büyük günah olarak kabul etmekteyiz ki zaten öyledir. Ahirette karşılığı azap olacak. Karşılığı azap olarak, yani karşılığı cehennem olarak gelecek olan e, günahların hepsi büyük günahtır. Ve insan bu yanlış giden halini düzeltmediği müddetçe, bu günahı üzerine öldüğü, yani tövbe etmeden öldüğü müddetçe ahirette hesabı çok zordur. Örnek verecek olursa kitabımızın bahsettiği büyük günahların ne olduğuna. Bir, her şeyden önce olmazsa olmaz şirk. Rabbimiz bizden şirksiz bir iman istiyor. Eğer imanımızda şirk varsa akabinde kıldığımız namazların, tuttuğumuz oruçların ve diğer hayır ve hasenatın hiçbir hükmü yoktur. Rabbimiz katından kabul görmeyecektir. Rabbimiz bize önce kendisine şirksiz bir şekilde iman etmemizi istiyor. Peki şirksiz bir imanı biz nasıl tanımlıyoruz? Daha doğrusu nasıl anlamalıyız? Dönemin müşrikleri evet şirk koşuyorlardı. Ne yapıyorlardı?
Kendilerini Allah'a yaklaştırsın diye bir takım aracıları Allah'la irtibat kurmak için Allah'a denk, Allah'a ortak, Allah'a eş koşuyorlardı. Allah'a e, ibadeti Allah'a has kılmaları gerekirken o heykellere, o putlara e, yapıyorlardı. Peki günümüzde şirki boyut değiştirmiş olarak düşünebilir miyiz? Elbette ki düşünebiliriz. Belki günümüzde o şekil putlara tapınan bu benim Rabbimdir, beni Rabbime ulaştıracaktır diye şeklinde aracı olarak görenler belki yok. Başka aracılık şeklinde anlayanlar var. Onlar farklı konular. İşte e, neyse o konuya şimdi girmeyelim. Ama günümüzde şirkin e, kabul gören şeklini açıklayacak olursak, Allah'ın hükmüne, Allah'ın koymuş olduğu bir kanuna rağmen, bu kitapta yazılı bir hükme rağmen, Allah'ım senin hükmün, senin kitabın şurada dursun. Evet ben sana iman ediyorum ama senin hükümlerin hele şurada dursun. Biz kendi sistemlerimizin, kendi ideolojilerimizin bize dayattığı, bize uygulamamızı istediği hayat prensiplerini, kanunları uygularız şeklindeki bir düşünüş, düşünüş ve bu düşünüşe göre inşa edilmiş bir yaşam tarzı benimseyerek yaşamak, bu kitabın emrine rağmen başka e, kitabın, başka ideolojilerin, sistemlerin hükümlerini kabul etmek, işte günümüzün en büyük şirki de maalesef budur değerli kardeşlerim. Şirk konusunu zamanı geldiğinde, yani ara ara geldikçe ara ara anlatmaya çalışacağız. Evet, Rabbimiz eğer bir konu hakkında bir hüküm vermişse kitabında, hukukla ilgili, cezalandırmayla ilgili, belli günahlarla ilgili, belli günahlardan uzak durulmasıyla ilgili, ama buna rağmen kişiler o hükme, o kanuna rağmen bildikleri halde bu devirde de böyle hükümler, kanunlar uygulanmaz şeklindeki yoldan çıkarcasına açıklamalarla başka hükümleri, başka kanunları hayatlarına belirleyici kılar, Allah'ın hükmüne ters olan, ters olacak olan hükümler kılarlarsa, işte bu insanların hayatında, bu insanların hayatı şirke özdeş bir hayattır. Şirki zamanı geldikçe ara ara kapsamlı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Evet, en büyük günah şirk dedik. Rabbimize şirk koşmak. İkincisi namaz. Namazı terk etmek. Ya namazı ne kadar ehemmiyetli, ne kadar önemli olduğunu daha önceki derslerimizde anlatmıştık. Üzerinde fazla durmayalım. Namaz, oruç, zekat, bunlar Kur'an'da Karşılığı yapılmadığı takdirde azap olarak çıkacak olan büyük günahlar. Fuhuş ve zina, fuhuş ve zina yapmak ve teşvik etmek, ortam hazırlamak. Rabbimizin en büyük günahlardan saydığı günahlardan fuhuş ve zina. Her türlü büyücülük, fal, sihir işleri en büyük günahlardan ve faiz. Maalesef günümüzde insanların dibine kadar battığı bataklıklardan bir tanesi de faiz. Ve bunu ben Müslümanım diyenler yapıyorlar. İşte bu faizi çekmezsem, bu krediyi çekmezsem ev alamam. Alınmasın. Rabbimiz bizden herkes kendi evinde oturacak diye bir emir mi indirdi bu kitabında? Ya da ben bu krediyi çekmezsem, bu faizli krediyi almazsam ticaretim batar. Batsın. Kapat dükkanı. Ne diyor ayette? Faizin zerresine bulaşanlar Allah ve peygambere savaş açmışlardır diyor Rabbimiz diğer bir ayetinde. Neyse, faiz konusunda zaten ne olduğunu biliyoruz. Maalesef günümüz Müslümanların da en büyük savrulduğu konulardan, çok basite indirgediği, canım faiz ne olur yüzde şu kadar, yüzde bilmem ne kadar, zerresi bile haramdır değerli kardeşlerim. Rabbimiz bizleri bu e, faizin zerresine bulaşmaktan muhafaza eylesin. İşte bu örnekleri artırabiliriz. Kur'an'da bu günahların karşılığı ahirette azap olarak karşısına çıkacaktır. Bu günahı işleyerek ve tövbe etmeden bu hal üzere ölenlerin. Rabbimizin bunların dışında işlenen küçük günahları affedecek olması, ayette öyle söylüyor, affedecek olması, bu günahlar, bu küçük günahları da günah, günah olarak görmemesinden dolayı değildir. Evet, onlar da günahlardır. Ancak Rabbimiz biz kullarına rahmetinden dolayı, rahmeti geniş olduğu için saymış olduğu bu büyük günahlardan, az önce saymış olduğumuz büyük günahlardan samimi bir şekilde inanarak, iman ederek sakınıldığı zaman işlenecek ufak tefek kusurları da affedebileceğini Rabbimiz bu ayetinde bize söylüyor. Şimdi yüz çevireni, pek az verip de kaskatı cimrileşeni gördün mü? Yani Allah'a kulluktan, Allah için yaşamaktan yüz çevireni gördün mü? Peygamberimiz özel, özelde bizlere. Gördünüz mü? Toplumumuzda böyle insanlar çok. Kur'an'ın mesajı evrensel olduğu için bu hitap kıyamete kadar bütün insanlara olan bir hitaptır. Gördün mü hitabı? Allah'ın gönderdiği vahiden, hayat programından, diz, dinden yüz çevirerek kendi hevasından, kendi uydurmasından bir hayat yaşayan insanları gördün mü? Gördünüz mü? Allah kendisine o kadar nimet verdiği halde onun hayatında Allah'a isyan ve Allah'a nankörlük var şeklinde Rabbimiz bu ayeti bu şekilde anlatıyor. Biz de bu ayeti bu şekilde e, anlayabiliriz.
Gaybın ilmi kendi yanında da o gerçeği mi görüyor? Yani geleceğin ilmi, yani kendisine ne olacağının ilmini biliyor da nereden biliyor bunu? Yani böyle yaşayanların, az önce saydığımız gibi Allahsız bir hayat yaşayanların, Allah yokmuş gibi bir hayat yaşayanların, Allah'ın kitabından bir haber hayat yaşayanların bu davranışlarının kendilerine ileride bir yarar sağlayacağına dair herhangi bir delillerim var. Bu adamlar neylerine güveniyor? Neylerine güvendikleri güveniyorlar ve söylemiş olduğum, aktarmış olduğunuz bu vahyi, bu dinden yüz çeviriyorlar. Kulak ardı ediyor diye Rabbimiz bu tarz hayat görüşüne sahip insanları bu ayetinde eleştiriyor. Yoksa Musa'nın ve Allah'ın emirlerini bütünüyle yerine getiren İbrahim'in sayfalarındaki şu hakikatler kendisilerine haber verilmedi mi? Birazdan okuyacağımız ayetlerde Rabbimiz Hazreti İbrahim'e gelen vahiden ve Hazreti Musa'ya, Hazreti Musa Aleyhisselam'a gelen vahiden, yani Tevrat'tan bir takım haber, haberler verecek. Tabi bunlar tahrif edilmemiş, orijinal haliyle, Rabbimiz tarafından yalın haliyle indirilmiş Tevrat ve vahiden haber verecek. Buradan da şunu anlayabiliriz ki Rabbimiz insanlığın ilk yaratıldığı dönemden, o eski tarih öncesi dönemlerden beri insanlara yol gösterecek, insanlara rehberlik edecek, insanlara kılavuzluk edecek bir vahiy, bir peygamber mutlaka göndermiştir. Yarın bir gün hesap gününde hiçbir insan diyemeyecek ki Rabbim ben bu vahye, bu peygamberin söylediklerine ulaşmadım, bana ulaşmadı, dinleyemedim şeklinde. Çünkü Rabbimiz ilk insanın yaratılışından beri insana bir yol gösterici olarak vahyini de peygamberini de göndermiştir. Evet. Şimdi şu ayet, şu ayetler kendilerine haber verilmedi mi? O kimselerin, günahkar kimselerin, Allah'a isyan eder bir hayat yaşayan insanların şunlardan haberi yok mu diyor Rabbimiz. Hiçbir günahkar başkasının günah yükünü yüklenemez. Üç şekilde hızlıca okuyacak olursak herkes yaptıklarından sorumludur. Bir kişi yaptıklarından ancak kendisi sorumludur. Hiç kimse bir başkasının cezasını çekmez. İnsan için ancak çalıştığı vardır. Herkes ancak kendi yaptığının karşılığını görecektir. Ahirette herkes kendi yaptığının karşılığını görecektir. Başkasının yaptığı amellere kimse ortak olamaz. Ancak yapılan bu işe iştirak edilmişse, iştirak edildiği müddetçe karşılığı da görülecektir. Ve hiç kimse yapmadığı amelin karşılığını bekleyemez. Yani dünyada işlemediği günah, işlemediği sevabın, yapmadığı, Allah'ın istemiş olduğu bir e, ameli gerçekleştirmediyse onun karşılığını yarın ahirette o kişi isteyemeyecekmiş.
Şüphesiz onun çalışması ileride görülecektir. Yani ahirette herkesin hesabı görülecektir. Sonra çalışmasının karşılığı kendisine tas tamam verilecektir. Şüphesiz en son varış Rabbinedir. Şüphesiz o güldürür ve ağlatır. Şüphesiz o öldürür ve diriltir. Şüphesiz o iki eşi, erkeği ve dişiyi rahme atıldığında az bir sudan, meniden yaratmıştır. Şüphesiz tekrar diriltmek de ona aittir. Evet, bu tekrar diriltmek de ona aittir. Bu ayet ölümden sonra dirilmenin mutlak ve hak olduğunu bize açıkça bir şekilde söylüyor. Yani ölüm ancak Allah'ın elindedir. Nasıl ki Rabbimiz insanı bir damla sudan hiçbir şey değilken yarattıysa, bu dünyada var ettiyse, öldükten sonra dirilmek, diriltmek de ona o derece kolaydır diye Rabbimiz diriltmenin kendisi için o kadar kolay olduğunu, ölen insanları diriltmenin ne kadar kolay olduğunu, kendisine hiçbir zorluğun olmadığı gibi insanları diriltmenin de zor olmayacağını bu ayetinde bizlere söylüyor. Şüphesiz o başkalarına muhtaç olmaktan kurtardı ve varlık sahibi kıldı. Yani insana nimet verdi. Başkasına muhtaç olmaktan kurtardı insanı Rabbimizin nimetleri sayesinde. Şüphesiz o, yani Rabbimiz, Şira'nın da sahibidir. Şira'nın da Rabbidir. Ayette geçen Şira, gökyüzünde parlayan en parlak yıldızın adıdır. Ee, Şira yıldızı güneşten yirmi üç kat daha daha parlak bir cisim olarak gökyüzünde belli zamanlarda ortaya çıkmaktadır. Bilimsel ismiyle İngilizce olarak Sirius yıldızı olarak da e, bilinmektedir. İşte dönemin müşrikleri, e, Necm suresi de zaten ismini buradan alıyor, yıldızlar konusu alıyordu. Dönemin müşrik, müşriklerinin yıldızlara tapma adetleri, yıldızlara tapınma inanışları olduğunu söylemiştik. Çünkü onlar yıldızların kendi hayatları üzerinde bir etkisi, bir rolü, bir fonksiyonu olduğuna inanıyorlardı. Böyle bir inanç geliştirmişlerdi. İşte Rabbimiz o müşriklerin bu saçma sapan iddiasına yönelik, işte o taptığınız, o gökyüzünde parıl parıl parlayan o Şira'nın da Rabbi benim diyor. Kendi üstüne alıyor. İstesek, istesem o tapına geldiğiniz o Şira'nın, o yıldızın ışığını anında söndürürüz de baka kalırsınız demek istiyor Rabbimiz. Yıl, şu bu e, yıldızperest bu topluma. Şüphesiz o önce gelen Ad kavmini ve Semud kavmini helak etti ve hiç kimseye bırakmadı. Rabbimiz geçmiş dönemlerde helak ettiği, günahlarından dolayı helak ettiği kavimler, kavimlerin ismini veriyor. Daha önce de Nuh'un, yani Nuh Aleyhisselam'ın, Nuh peygamberin kavmini helak etmişti. Şüphesiz onlar daha zalim ve daha azgın kimselerdi.
O Mutefike'yi kaldırıp yere çarpmış ve onlara örttüğü azap örtüsünü örtmüştü. Ayette geçen mutefike kelimesi alt üst olan, yerle bir olan şehir, şehirler anlamındadır. Rabbimiz daha önce saymış olduğu, yukarıda saydığı o günahkar, isyankar kavimlerin, toplulukların, işte Semud kavmi olsun, Ad kavmi olsun, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi olsun, onlar kendilerine gelen elçileri, kendilerine gelen peygamberleri e, dikkate almamışlardı. Hatta bir kısmı o peygamberleri öldürmeye bile kalkmıştı. Allah'ın vahyine dikkat kesilmemişlerdi. O kadar tebliğ edilmesine rağmen Rabbimiz de onlara cezalandır, ceza e, vermek üzere o toplumları helak etmişti. Rabbimizin bir sünnetiydi bu. Bazı toplumlar vahye inanmadıkları için, vahiyden yüz çevirdikleri için daha bu dünyadayken, daha kıyametten önce, kıyamet kopmadan Rabbimiz tarafından helak edilmiş, yerle bir edilmişlerdi. İşte mutefike, yani alt üst olan, yerle bir olan şehirler. Rabbimiz o afetle işte, e, o şehirleri altını üstüne getirdiğini burada bu ayette o kavimlerin başına gelenleri bizlere örnek olarak gösteriyor, bizlere hatırlatıyor. O halde Rabbinin nimetlerinin hangisinden şüphe ediyorsun ey insan? Yani inkarlarından dolayı helak olan bu kavimler, bu halk, bu millet gücü ve kudreti kendilerinden bildikleri gibi aynı zamanda sahte, edindikleri sahte Rablardan ve sahte ilahlardan bu gücü aldıklarına inanıyorlardı. Sahip oldukları gücü ve kudreti Allah'a ortak koştukları sahte Rablara, <clears throat> sahte Rablardan dolayı bu güç ve kudrete sahip olduklarını düşünüyorlardı ve Allah'ın bu nimetlerine isyan ediyorlardı. Allah tanımaz bir hayat yaşıyorlardı açıkçası. Ve kendilerine göndermiş olan peygamberlere, işte Nuh Aleyhisselam'a, Salih Aleyhisselam'a, Şuayb Aleyhisselam'a, Lut Aleyhisselam'a direnç gösteriyorlardı. Onların getirmiş oldukları o vahye dikkat kesilmiyorlardı. Ve Rabbimiz hitabında da aslında bize diyor ki, sizler o toplumların bu inkarlarından, bu isyanlarından dolayı düştükleri durumu, yakalandıkları o azabı, o helakı duymadınız mı? Görmediniz mi? Şeklinde yine Rabbimiz geçmişten o helak ettiği kavimlerin başına gelen olaylardan bizlere örnek veriyor. elli altı. Bu da önceki uyarıcılardan bir uyarıcıdır. Bu da yani Kur'an. Kur'an da önceki uyarıcılar, önceki uyarıcılar gibi bir uyarıcıdır. Rabbimizin göndermiş olduğu vahiy, diğer vahiyler gibi tahrif edilmemiş Tevrat, İncil ve daha niceleri, İbrahim Aleyhisselam'a gelen vahiyler gibi, onlar gibi diyor Rabbimiz. O, o dönemdekilere de vahiy göndermiştik. Size de son vahiy Kur'an'ı gönderdik diyor Rabbim diyor. Bir uyarıcı olarak.
Yaklaşmakta olan kıyamet iyice yaklaştı. Yani kıyamet günden için Rabbimiz daha zamanı var, daha yakın değil diye düşünmeyin. Kıyametin ne zaman kopacağını ve ölümün size ne zaman geleceğini ancak ben bilirim, siz bilemezsiniz diye Rabbimiz bu ayette bu şekilde tefsir edebilir, açıklayabiliriz. Ama Rabbimiz o kıyamet yaklaştı diyerek, yani kesin bir gün vermiyor ama daha bin dört yüz sene öncesinden kıyametin yaklaştığını Rabbimiz bize haber veriyor. O kıyamet yaklaştı bin dört yüz sene öncesinden bile. Onu Allah'tan başka açacak kimse yoktur. Yani onu Allah'tan başka bilecek kimse yoktur. O kıyamet saati geldiğinde ne sizlerin ne de sahte Rab ve ilahlarınızın onu durdurmaya gücü yetmeyecektir. Allah'ın dışında hiç kimse o kıyametin gelişini durduramaz, durduramayacaktır. Değerli kardeşlerim, kıyamet dikilmek, ayağa kalkmak, dirilmek anlamındadır. İslam inancımızda evrenin düzeninin bozulması, her şeyin alt üst olup yok olması ile ölen insanların yeniden dirilerek ayağa kalkması olayını dile getirir. Kıyamet, Allah inancından sonra İslam'ın ikinci temel inancı olan ahiret hayatının ilk aşamasını oluşturur. Yeniden dirilişle birlikte hesap, mizan, cennet ve cehennem gibi konular hep kıyamet gününün gündemi içerisindedir. Kitabımız kıyameti sık sık hatırlatır ve onu bir uyarma öğesi olarak kullanır. Kıyametin kesin olarak gelecek olması şüphe götürmeyen bir gerçektir. Kur'an kıyametin kesinliğini, yakınlığını bildirdiği, hatta oluş biçimine dair örnekler verdiği halde zamanı konusunda bir açıklama yapmamıştır. Rabbimiz Araf suresinin yüz seksen yedinci ayetinde sana kıyametin ne zaman geleceğini soruyorlar. De ki onun bilgisi ancak Rabbimin katındadır. Onun vaktini ondan başkası bilemez. O size ansızın gelecektir diye buyurmaktadır. Kıyamet tamamıyla Allah'ın dilemesine bağlı bir olaydır ve ondan başka hiç kimsenin bu konuda bir bilgisi yoktur. Kitabımızın kıyametin dehşetinden çok kere bahsetmesinin temel sebebi yaşadığımız hayatı sorgulamak. Allah'ın var ettiği dünyadakilerin ve içindekilerin aniden elimizden çıkabileceğini, her nimetin bir sonunun olduğunu, ölümün yakın olduğunu hatırlayıp Allah'a karşı sorumluluklarımızı kuşanmaktır. Ve bizler bırakalım artık Rabbimiz tarafından Rabbi sa- e, vakti saati bildirilmemiş bir günün alametlerini konuşmayı. Onun yerine bizlerin küçük kıyameti olan ölüme ve sonrasına hazır olup olmadığımızı, o hesap gününde bizleri neyin beklediğini düşünerek hayatımızı bu istikamet üzere yönlendirmeliyiz.
Dağların köklerinden sökülüp yürütüleceği, gökyüzünün yarılıp yıldızların ışığının söndürüleceği, denizlerin kaynatılacağı, yeryüzünün şiddetli sarsıntılarla sallanacağı, ay ile güneşin birleştirileceği, gözlerin dehşetle açılacağı, insanın kaçacak yer neresi diye soracağı ve karşılığında bugün kaçacak yer yoktur cevabını alacağı o çetin gün mutlaktır ve gelecektir. Rabbim bizleri o günün korkusundan emin olan, kurtuluşa erdirdiği kullarından eylesin. Evet değerli kardeşlerim, Rabbimiz kıyametin saatinin ne zaman olacağını ancak kendisinin bileceğini bize bu ayetinde bildirmişti. Devam edelim. elli dokuz, altmış, altmış bir. Şimdi siz gaflet içinde eğlenerek bu söze mi, Kur'an'a mı şaşırıyorsunuz? Gülüyorsunuz da ağlamıyorsunuz. Yani bu söz, bu Kur'an, bu vahiy, onun bildirdiği emirler ve mesajlar. Bu vahiyde hayret edilecek, şaşıracak ve dikkat kesilmeyecek, kulak verilmeyecek ne var? Neden kulak ardı ediyorsunuz bu vahiyi? Bu gidişle sonu hüsran olacak ve sonu felaket olacak akıbetinize ağlamıyorsunuz da gülüyorsunuz. Üzülmeniz gerekirken eğlenceye dalmışsınız diyerek Rabbimiz bu vahye kulak vermeyenleri bu ayetinde eleştiriyor. Ve son ayet. Haydi Allah'a secde edin ve ona kulluk edin diye Rabbimiz Necm suresini son ayetiyle tamamlamış oluyor. Değerli kardeşlerim, Necm suresini okuyup anlamaya çalıştık. Şüphesiz en doğruyu Rabbimiz söylemiştir. Bir dahaki çalışmamızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.